Hanımlar, herkese merhabalar. Çok şık üçlü bir abaya takım modeliyle karşınızdayım. Hemen ürünümün detaylarına geçmek istiyorum. Birinci sınıf modal kupra kumaştan üretilmiştir. Abayamız 147 santim uzunluğunda, önde çıt çıt detayları bulunmaktadır. Pantolonumuzun beli lastikli ve 100 santimdir. Yanlarda cepleri bulunmaktadır. Şalımız şifon kumaştan üretilmiştir. Üstelik 54 bedene kadar mevcuttur. 4 renk seçeneğiyle sizlerle. Sipariş ve bilgi için bizlere DM veya WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz.